Deli feryat etse sehere karşı, fırtınalar kopar, yeli dokunur. Deli uzanırsa bir baştan başa, kolu yetişmezse eli dokunur. Delidir, dağlara çıktığı yeter. Delidir, ocağı yaktığı yeter. Deliler konuşmaz, baktığı yeter. Deli kelam söyler, dili dokunur. Deliler aşk ile yanar dolanır. Bu alemi bomboş sanar dolanır. Ataşın içinde döner dolanır. Közü yakmaz ama külü dokunur. Deliler el açar çıkar divane. Sefai'nin özü deli divane. Deli meczup olur, deli divane. Deli bergüzardır, deli dokunur. Deli bergüzardır, deli dokunur.